Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli Müslümanlar, inşallah bugün itibariyle yeni sayfamızda yeni bir oynatma listesi ekleyeceğiz. O da soru cevap bölümü olacak. Böyle bir bölüme neden gereksinim duyduk? Bunun nedeni karşılıklı zaman problemi. Bunu ikiye ayıracak olursak, birincisi, Müslümanlar bize soru sorduğunda bunun cevabını almak için bazen 1 saat, bazen 2 saat, bazen 2-3 gün beklemek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla Müslümanlar vakit kaybediyor. Yine bazen kardeşlerimiz bir soruyu her yıl belli muayyen dönemlerde soruyor. Mesela işte 100 gram altınım var, ne kadar zekat vermem gerekiyor gibi. Aynı şekilde biz de aynı soruları cevaplarken vakit kaybediyoruz. Veya aynı soruları farklı şahıslar soruyor, tek tek her birine cevap vermek zorunda kalıyoruz. Yine bazen sorulara açıkça nakil getirmemiz gerekiyor, metinleri göndermemiz gerekiyor. Ezberimizde olmayan hadis ve ayetlerle cevapları desteklememiz gerekiyor. Bazı soruların cevabı 12-13 dakika, bazen 20 dakika soruyor. Bu da malumunuz hep zaman gerektiriyor. Yine kardeşler, bu soru cevap bölümü bir fetva hattı değil. Elbette gücümüzün yettiği sorulara cevap vermek, bunu yaparken de nakil odaklı isnat metodunu ve selefin fehmi üzere cevaplayabildiğimiz sorular varsa bunları cevaplamak. Yine isnat delil gerektirmeyen sorularda işte tecrübemizden veya mütefekkirlerden de paylaşımlarda, rivayetlerde bulunmak. Niyetimiz hem zamandan tasarruftur hem de sadakayı cariyedir. Tevfik Allah'tandır. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.